Evet.
O sinemanın perdesinin arkasında biz perde tutarak birbirimize giyinirdik.
Giyiniyorsunuz.
Evet. Çok hadiseler de oldu. Kitapta yazıyor. <laughs>
Bayağı sıkıntılı süreçler oldu. Şimdiki gibi değil, değil mi? Kıyasladığınız zaman şimdi kulisinizi ayrı istiyorsunuz.
Aa, yok, imkansız. Yok yok.
Efendim, ya gerçi siz böyle kaprisli bir sanatçı hiçbir zaman olmadınız, onu biliyorum. Kulisi ayrı olacak, giyim için ayrı bir yer olacak. Sizin de böyle özel talep...
Vallahi arabaların içinde giyindik gün geldi.
Ya.
Arabanın içinde makyaj yaptık yetişmek için acele. Neler olmadı ki?
Neşet Ertaş'la tanışmanız nasıl oldu?
İşte askerde tanıştım.
Onun türküleriyle. Askerdeyken tanıştınız.
O askerdeydi. Askeriye matineler olurdu. Eskiden o zaman. Ben matineye gitmiştim. Grup halinde gittik. Neşet Ertaş da oraya askere gelmiş.
Hı.
Orada bu sefer İzmir'de var askeriye yer. Dediler ki Neşet Ertaş geldi. Ben de duydum tabii Neşet Ertaş hocamdan. İşte Neşet Ertaş'ın babası var. Babası daha güzel okur. Kendisi de güzel okuyor diye. Neşet Ertaş'a hemen hemen haber gönderdim ben gelsin. Geldi. Bir sazla geldi. Sazı kendinden büyüktü. <laughs> Ufak tefekti kendisi. Kocaman bir saz. Dedim ben çıkacağım. Seni de çağırayım. Bir iki tane türkü söyle dedim.
Hı.
Olur dedi. Orada tanıştık. Sonra Ankara'ya o şeye geldi. Ordu evine. Ben de Ankara Radyosu'na tayin oldum. Sonra orada konuştuk devamlı.
Nasıl bir dostluğunuz vardı? Kendisini tanımak hiç kısmet olmadı bana. Nasıl biriydi?
Evet.
Biraz bahseder misiniz?
Çok tam Anadolu erkeği. Mis gibi köy kokan. Mis gibi.
En son ne zaman görmüştünüz onu? Hatırlıyor musunuz?
En son hastanede gördüm.
Hastanedeyken.
Ama fotoğraf çektirmedim. Kırılmasın diye.
Evet.
Burada yoğun bakımdaydı İstanbul'da. Gittim. Göremeyeceğiz diye gittik.
Evet.
Yanımda da Ali Kemal vardı. Ali Kemal Araboğlu. O da benim sazımdır. O vardı. Beraber gittik. Bana haber verdi böyle böyle. Gidelim dedim, gittik. Ya yetişiriz ya yetişmeyiz diye gittik. Komadan çıkmış.
Ne güzel görebildiniz.
Evet, gördüm. Gördüm. Ah dedi Bedia. Yolun sonu görünüyor dedi.
Ya.
Ya hissetmiş.
O söz beni çok etkilemişti. Size söylediği.
Çok.
Türküyle cevap vermiş size. Yolun sonu görünüyor.
Evet. İşte sanatçılar zaten başka konuşmaz ki, türkülerle anlatır.
O da türküler.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca akar can özümden sel gizli gizli.
Bir tenada can cananı bulunca sinamı yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli. Sinamı yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli. Dost elinden gel olmazsa varılmaz. Rızasız bahçanın gülü derilmez. Kalpten kalbe bir yol vardır bilinmez. Gönülden gönüle gider yaroy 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 yaroy. Yol gizli gizli, yol gizli gizli. Kalpten kalbe bir yol vardır bilinmez. Gönülden gönüle gider yaroy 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 yaroy. Yol gizli gizli, yol gizli gizli.
Eşinizden bahsetmiştiniz, nur içinde yatsın. Beraber söylediğiniz özel bir türkü var mıydı? Onun en çok sevdiği türküler, sizden dinlemekten keyif aldığı.
<laughs> Evet. Çok severdi. Türklerin hepsini severdi. Bir de Emirdağ'ını çok güzel, çok severdi. Emirdağ birbirine ulalı. Onu severdi.
Beraber okur muydunuz?
Onun sesi yoktu. Hep dinlerdi.
Hep sizden istiyordu değil mi?
<laughs> Evet. Hiç okumazdı.
Ne güzel.
Oku dinleyeyim derdi. Allah rahmet eylesin.
Size nasıl hitap ederdi eşiniz?
Hiç şaşırmaz, hep Bedia Hanım derdi.
Hep Bedia Hanım. Her zaman. Siz?
Ben Atilla derdim. Devam. Atilla, Atilla.
Bedia Hanım sadece türkülerin sultanı değil, aynı zamanda bir anne. Bir dünya şekeri, yetişkin bir kızı var, Nihan Hanım.
Evet.
Nasıl bir annesiniz, nasıl bir anne kız ilişkiniz var? Hani özel hayatınızı merak edenler için soruyorum.
Evet, arkadaş gibiyiz ya. Bana da çok benzer. Bir televizyonda da çıktık ya, ikimiz aynı elbiseyi giydik, karıştırdılar bizi.
Hı hı.
<laughs> Evet, çok benzer bana.
Beraber büyüdünüz denebilir mi?
Evet, esas övey çocuklarımla beraber büyüdüm.
Öyle mi?
Tabii onlarla.
Kaç çocuğunuz var o zaman Nihan Hanım dışında?
Şimdi 3 öveyim vardı. 5 yaşında, 3 yaşında, 1 yaşındaydı bizim evlendiğimizde. Hepsi bendeydi çocukların. Sonra ben doğurdum.
Hı hı.
4 olduk. 4 çocuk olduk.
Hep beraber büyüdünüz.
<laughs> Bir de ben 5 çocuk.
<laughs>
<laughs> Öyle oldu.
Ne güzel, sıcak bir yuvanız vardı.
Çok şükür.
Yaşamış olduğunuz turnelerde çok değişik, ilginç olaylar vardır sizleri etkileyen, unutamadığınız, gerek yurt dışında gerek yurt içinde.
Evet.
Biraz bahseder misiniz bize? En çok neler etkiledi sizi?
Şimdi o kadar çok var ki aklıma geleni anlatayım. Çünkü enteresan olaylar var çok. Kitapta zaten fazlasıyla açıkladım. Bir taneyi hiç unutamıyorum. Benim eşim Gerzeliydi. Karadenizli. Karadeniz geliniyim yani aynı zamanda.
Sinop Gerze.
<laughs> İftihar ederim.
<laughs>
<laughs> Gerze'ye gideceğiz ama ben çok hastayım.
Evet.
Yani konuşacak sesim yok. Orada kalmadık. Başka yerden geldik. Konsere çıkacağız doğru. Fakat benim hiç berbatım. Bir de Gerze'nin geliniyim. Düşünebiliyor musunuz? Çıkacağım ben. Herkes biliyor benim eşimin Gerzeli olduğunu ve benim de ondan evli olduğumu. Neyse bir arabayla dedim şu pastanenin önüne çek. Şuradan bir salep söyle yavrum dedim <laughs> çocuğa. Oturdum. Arabada salebi içtim. Hazırlandım geldim zaten diğer otelden. Hani orada otel yok, başka yerden geldik. Dua ettim, dua ettim. Allah'ım yardım et ne olursun. Allah'ım burada beni mahcup etme. Çıktım. Oo Gerze'nin geline hoş geldin. Güm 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 alkışlar bilmem ne. Allah gayret verdi. Bir açıldı sesim.
Maşallah.
Bir güzel konser verdim. Hiç unutamıyorum. Ben miyim Allah'ım sahiden okudum mu böyle? Şaşkın gibi. Kış günüydü. Bayağı Soğuk, kar yağıyor. Osman Özenkçi ile beraber ailece o akşam beraber olacağız. Yurdan Seter'den çıktık. Postaya baktık ki postada bir kart, bir kargo gelmiş bana. Ondan sonra dedim ki böyle böyle postaneden bir kargo almamız lazım. Öyle gidelim eve. Hani hanımının yanına gidecektik. Allah Allah. Gittik. Bir kasa böyle verdiler bize. Üzüm. Ama içinde nasıl üzüm olduğunu bilmiyoruz. Biz kuru üzüm, kış gününe yaş üzüm mü olur ha?
Tabii aklınıza o geliyor.
Ay dedim ya, üzüm ama nasıl üzüm? Osman Özenekçi dedi, Allah rahmet eylesin, o kadar anlarımız var ki. İster misin kütür kütür yaş üzüm olsun? Hadi ha ha güldük biz hep beraber güldük. Eve gittik, açtık. Kütür kütür böyle mor üzüm. Kütür kütür ama taze. Ağzımız açık kaldı. Meğer Erzincan'da onu askıya asarlar, yaparlarmış. Bekletirlermiş, kışın yerlermiş. Kızım biri bana, mektuplaşıyoruz onunla. Ben resim istedi, resim gönderdim. Mektup gönderdi, teşekkür etti. Ondan sonra o göndermiş. Dur ne olacak? Gittik. Ben kızı devamlı haber gönderdim ki ben geliyorum Erzincan'a, seni görmek istiyorum. Geldi kız ama yok meydanda. Ben kadınlar matinesine giriyorum, kapıda bir kız var. Tuttu beni, dedi ki canım dedi, ben dedi o mektuplaştığımız kızız dedi. Ha, niye girmiyorsun içeri? Yok dedi, kaynanamdan dedi, izin alamadım fazla. Geldim seni görüyorum kapıda, döneceğim dedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.